Sanık müdafi olarak görev yaptığım bir dosyada yargılamaya konu olayın önü, ardı, özü, esası araştırılmaksızın sosyal medyada haber yapılmıştır. Haberlerde şahsımın ve toplumumuzun haklı olarak çok hassasiyet duyduğu çocuğun cinsel istismarı ile ilgili bir konu gündem edilmiştir. Yargılamaya konu olan e, dosyada iki bin on ve iki bin on üç yılları arasında on beş kişi tarafından tehdit ve şantajla sistematik olarak cinsel istismara uğradığına dair bir beyanım var. İddia edilen olaylar iki bin on iki bin on üç yıllarına, yılları arasındadır. Şahıs şu an yirmi yedi yaşındadır. Ancak davanın katılanı iki bin on üç senesine kadar iddia ettiği olaylarla ilgili herhangi bir şekilde emniyete başvurmamıştır. Ta ki yedi Nisan iki bin on üç tarihinde katılanın telefonunda abisinin mesajları görmesi üzerine aralarında tartışma çıkmış, katılanın abisi katılana şiddet uygulamış, katılan evden kaçarak emniyete gitmiştir. Emniyete müracaat ettiği tarihte yaşı on altı. yedi Nisan iki bin on üç tarihinin hemen akabinde sekiz Nisan iki bin on üç tarihinde katılan Adli Tıp Kurumu'na iddialarıyla ilgili muayeneye sevk edilmiştir. Adli Tıp Kurumu'nun muayenesi neticesinde katılanın iddia edilen olaylarla ilgili istismar olayına, yani tecavüz olayına maruz kalmadığı tıbbi delillerle tespit edilmiştir. Bu katılanın iddialarının doğru olmadığını, sanıklara iftira ettiğini ortaya koymaktadır. Bu raporu gördükten sonra ben tanık müdafiliği görevini üstlenmiş bulunmaktayım. Benim bu raporu, bu raporu görmesem zaten bu tanık müdafiliğini üstlenmem asla ve kata söz konusu değildir. Hiç kimse benim kadar hassas, benim kadar duyarlı olamaz. Burada esasen çocuğun cinsel istismarı gibi bir konuda on bir yıldır yargılanıp manen derin üzüntü yaşayan kimler? Bu sanıklar ve aileleri. Çünkü net bir şey var. Biz bugün devletin adli tıp kurumuna da itibar etmeyeceksek neye itibar edeceğiz? Tüm bunlara rağmen benim katılanın adını, soyadını basına vermekle tehdit ettiğim iddiası gerçekten akıl almaz ve korkunç bir iftira. Zira devamı var. on dört Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde haberler devam ettiği ve kaldırılmadığı için sosyal medya üzerinden katılanın kendisi ve eşiyle beraber erişim engeli noktasında İstanbul Anadolu Adliyesi'ne müracaat ettik. Söylemek isterim ki bu ardı önü esası araştırılmadan yapılan haberlerde Haksız saldırılarla şahsıma, aileme, mesleğime, toplumda beni bilenlere, sevdiklerime ve bunların kişilik haklarına istismar edilmiştir.